Abi herkese günün ikinci Brawl Stars bölümünden selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hem benden çok istediğiniz o gaza getiren videoları izleyeceğiz. Hem de abi onun öncesinde sizlerle beraber bildiğiniz gibi Supercell yeni karakterin gölgesini yayınladı. Yarın 11'de Brawl Talk gelecek ve ondan önce abi Photoshop programını gerçekten çok iyi kullanan bir adam abi bu karakterin gölgesinden gerçek karakteri çizerek ortaya çıkarttı. Bu videoyu izleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce bu video hatırına en az 15.000 like atıp hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hem gaza geleceğiz hem yeni karakteri görmüş olacağız abi. Bakalım videoyu geçelim. Evet arkadaşlar, çizim başladı. Öncelikle bu çizim %100 gerçektir demiyor. Adam da demiyor ama arkadaşlar muhtemelen gerçek olacak yani. Muhtemelen çizim bu olacak yani. Adam yavaş yavaş bakın arkadaşlar gölgenin üzerinden geçiyor. Bakın bu Brawl Talk için yayınlanan görsel. İşte solda Brawl Pass var abi. Brawl Pass'in çizimi var. Sağda da yeni karakter. Gölgesi var ve soru işareti koyulmuş her zamanki gibi ama kardeşimiz bu karaktere gölgesinden çiziyor abi. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Sizce gelecek karakter böyle mi olacak? Bir kere beresi olacak kesin. Aynen doğru. Beresi olacak kesin. Kış temasıyla alakalı bir çizim arkadaşlar bu. Yani daha doğrusu kostüm. Bakın abi elinde değişik bir şey var. Bakın çizmeye devam ediyor. Ne çıkacak ortaya hep birlikte göreceğiz az sonra. Gerçekten Adobe iyi kullanan bir adam. Evet, gözler sanırım çizildi. Burun çiziliyor abi. Evet, gözleri çiziyor. Kaşlarmış lan onlar. Burun çiziyor. Evet arkadaşlar şu an bakıldığında daha tam değil daha doğrusu. Az sonra tam olaraktan çizimi tamamlayacak. Çizimi tamamlandığında videoyu durdurup sizlerle bir analiz yapmak istiyorum. Şu an videoyu izliyorsunuz abi gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar bu yüz attığı, el attığı her şey abi bildiğin sanırım gerçek karaktere ait. Yani muhtemelen çıktığında da bu olacak abi karakter. Çünkü yani Brawl Stars evreninden bir karakter olduğu çok bariz belli abi. Yüz ifadesi olsun şey olsun. Ya Brawl Stars evreninden bir karakter olduğu çok bariz belli dediğim gibi. Evet, son düzenlemelere, son detaylara geçiyor arkadaşlar. Karakterin çizimini yavaş yavaş tamamlıyor. Gölgeleri veriyor. Gördüğünüz üzere gölgeleri de attı abi karaktere ve karakterin son haline yaklaşıyoruz. Yani üstte giydiği kıyafetler belki böyle olmayabilir ama yüz hattı muhtemelen doğru. Şapka zaten doğru. Saç tarzı doğru. Üstüne giydiği kıyafetler de doğru o çizim şey ama hani renkleri bu olur mu orasını bilemeyiz ama arkadaşlar yüz hattı olsun şey hattı olsun gerçekten doğru. Son böyle vurucu hamleleri yapıyor karaktere, bakalım. Evet, karaktere son vurucu hamleler. Evet, şurada durdurmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu bitiş anında durduracağım. Ve abi aynen bu. Evet arkadaşlar, görüntü bu. Gördüğünüz gibi adam karakteri bulmuş abi. Yani diyecek bir şey yok gerçekten. Karakterimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani ne diyorsunuz bilmiyorum ama yani Brawl Stars evreninden bir karakter olduğu çok bariz ortada. Sizlerin de bu yeni karakter hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum. Muhtemelen şapkası da böyle olma ihtimali çok yüksek. Çünkü kış temasıyla alakalı bir karakter dediğim gibi ve kafasındaki o beyaz Ne derler ona? Kahkül mü derler? O şey zaten gölgesinde de vardı. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar karakteri adam bulmuş. Bakalım yarın zaten 11'de Brawl Talk geldiğinde hep birlikte göreceğiz yeni karakteri ama muhtemelen de %99,9'da sanırım böyle bir şey olacak abi. Umarım bu çizimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle kesin diyemeyiz bu çizimi ama muhtemelen de böyle olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten yarın göreceğiz. Şimdi abi bizi gaza getiren videoları izleme zamanı. Birazcık gaza gelip kupa kasalım hocam. Gerçekten videoya like atmayı unutmayın. Bu çizimi yapan kanalında YouTube linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Söyleyeyim, hemen videolara geçelim. Target Present efendim. Başladık. Ne olacak? Bu arada arkadaşlar gaza gelen bu videoları izleyip gaza gelen ve kupa kasan kaç kişiyiz ya? Ana. Yazık lan adama. Harbiden benim kupa kasmamdaki en büyük neden arkadaşlar, birincisi sizlerin like'ınız, ikincisi de benim için bu videolar abi. Hani gerçekten abi hem sizin like'ınız hem de bu videolar birleşince ben acayip kupa kasıyorum. Var mı böyle ben bu videoları izleyip gaza geliyorum aynı senin gibi diyen, ustacım diyen ve kupa kasıyorum diyen varsa lütfen yorumlar kısmında kendini belli etsin hocam. Buradayım ben desin. Bak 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 abi şaka yapıyorsun ya. Abi bunu nasıl yaptın sen ya? Helal olsun gerçekten. İnanılmaz bir hareket daha. Bol bol şaşıracağımız bir bölüm olacak abi yine. Ona benziyor zaten. Net hocam burada benziyor yani, anladın mı? Ne oldu lan, orada bir bug'a girdi galiba. Orada bir durdu, dlaks etti. Çok güzel ağladı orada. Of of. Abi mükemmel. Gerçekten inanılmazsın. Bibi Reis. Helal olsun. Küfür mü ediyor lan o? Gel lan buraya diyor. Lan. Abi Bibi'nin balonlarına bak ya. Bibi'nin balonları akıyor ya. Lan kule gidiyor lan. Nerede oğlum bu millet? Lan oğlum adam kule gitti. Kule kule kardeş, siz uyuyun ya. Nita'nın abi aksesuarı gel. Of. Abi şaka yapıyorsun ya. <laughs> Ya şaka yapıyorsun. Sparta. Bok Sparta kardeşim. Tövbe tövbe ya. Gol Messi. La oğlum şu ligler başlasa izlesek ya. Abi gol mü? Lan. Lan gol. Vallahi gol. <laughs> Billahi gol. Süperdi ya. Tutup attılar karpuz atar gibi. Ayıp be kardeşim. Karpuz mu atıyorsun derler adama ya. Ya ayıptır be. Mortis bence 200 IQ abi. Bakalım Mortis 200 IQ mu? Geri zekalı Pem bir türlü rast getiremedi abi. Pem bu kadar mal oyunculuk olmaz kardeşim. Bırak bu oyunu lütfen. Bırak. Bak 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 Shelly'e bak. Oo geri attı Shelly'e ama Shelly'e bu yapılmaz kardeşim. Shelly adamın ciğerini söker böyle. Tutar alır yemin ediyorum var ya. Bak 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 Dynamike yine efsaneler yaratıyor. Dynamike burada da yapmazsın be gülüm. Yapma bak. Yine arkadaşlar müzikler hafiften disco basına çevrilmeye başlandı. Ben buradan kopacağım. Bunu nasıl yapıyorsun reis? Helal olsun da güzel bir Dynamike. Lan onlar aynı takım değil mi? Allah belanı vermesin. Abi şaka yapıyorsun, çok iyi değil miydi ya? <laughs> Ya çok iyiydi ya. Tuttu attı ona da koydum şeyi ya. Nasıl lan? What? Nasıl yaptı lan onu? Evet, ölüm fermanı abi. Yazık.
Oğlum demek ki o Sprout nasıl yaptı arkadaşlar? O ikinci ultimi attı lan. Anlamadım ki. Abi tut tut tut. Hyperflex. Yani kardeşim bırak ya. Harbiden de bırak ya kardeşim. Oha. Oha onun içine düşecek. Ne olacak onun içine düşerse? Aa, tutu attı oradan. <laughs> İnanılmaz bir bak. At lan Bibi balonu. Bibi balonunu attı, Bibi'yi öldürdü. Abi böyle bir şey yok ya. Ben üzüldüm lan. Spike Reis, Spike Reis. Yok olmadı. Abi Shelly. Oha, Mortis aldı. Oğlum hepsi öldü. Alay öldü. Bir tek bu kazandı. 200 IQ işte. 1000 IQ. Helal olsun Daryl. Beni bul Reis. Beni bul Daryl. At lan golü. Lan at boş kale bak. Embesil herif. Aha. Çok iyisin lan Barley. Helal olsun. Maç bitti işte abi mal. Bu kadar gerizekalılık olmaz. Nasıl lan? Ben bunu saymıyorum arkadaşlar. O top nasıl gol olmaz ya? Bırakın Allah seviyorsunuz ya. Şov geliyor hocam. Kopuyor muyuz arkadaşlar? Hadi bakayım. Tekrardan doğdu. Ne bekliyorsun orada mal? Aa, adam maçı bıraktı gitti lan. Kazandım dedi, muhtemelen kapattı gitti. Tuvalete mi koştu artık? Nereye koştu? Çayını mı almaya gitti? Ne yaptı bilmiyorum ki. Kopalım mı hocam? Pikachu geliyor. Pikachu. Oha. Pikachu'nun evrimleşmiş modeli. Pikachu. 31 tane mi? <laughs> Yani gerçekten ilginç. Abi 31'lik adam alırsa ben gerçekten hocam. Abi inanılmazsın sen ya. Abi sen inanılmazsın Frank ya. Ben coşuyorum, ben duramıyorum. Gidip kupa kasasım geldi yine. La oğlum ya, Allah Allah. Kopuyoruz evet. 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 Of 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 Shelly. Shelly ultisiyle dağıtıyor. Bak şimdi atamayacaklar. Bak iyi izle. Atamayacak bunlar, mal mal. Yapmayın oğlum şöyle hareketler. Ders almıyor musunuz ya? Ben böyle artistliğe gelemiyorum kardeşim. Artistlik yapmayın lan. Hocam buranın DJ'yi kim ya? DJ ben olayım ya. DJ Fuat. Of of. Üz, üz, üz. Oğlum müzikler falan iyice çığırından çıktı, video tutamıyorum kendimi. Bak çok kötü şeyler oluyor. Bir de buradaki şeylerle falan filan ben direkt kupa kasmaya gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Hadi video bitsin hocam. Çabuk hızlı. Hızlı hızlı. Bu arada like attınız değil mi arkadaşlar? Like atanların eline koluna sağlık. Umarım like atan herkes en az bu kadar pro oyuncu olur hocam. Daha ne diyeyim ya? Daha nasıl bir prim yapayım abi ben? Daha ne diyeyim arkadaşlar? Daha nasıl iyi bir dilekte bulunayım değil mi? Ya bu kadar. Elden bu geliyor yani. Daha fazlası için bu arada bu akşam saat 8.30'da Facebook'tayız arkadaşlar. 27K için savaşıyoruz arkadaşlar. Yeni rekor 27K yapmaya çalışıyoruz. Umarım gelirsiniz. Devam ediyorlar. Mr. P Show izleyeceğiz mi? Yok abi, geldi oradan Mr. P alamazsın kanka ya. Mr. P alayını alır orada. Mr. Kip. Hoppa, onların ikisini de alırsa efsane sen aldı abi. Vallahi aldı. En sevdiğim maplerden biri mağara arası abi. Kesinlikle atıcı ve ağır karakterleri.
Abi gol mü o? Şaka yapıyorsun sen. Trick shot hocam buna. Trick shot arkadaşlar. Trick shot değil. Trick shot bu. Oha yok etti, gördünüz mü? Abi yok etti lan. Yıldız Şeli. Oyunun ilk kostümlerinden biri. Abi yok etti ya. Sadece beta sürümünde oyuna başlayanlarda var o Yıldız Şeli kostümü. Ama adamı yok etti lan. Ciddi ciddi yok etti. Bak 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 bak, uzandı ve orada aldı. Peter Cech misin mübarek ya? Yoksa nesin yani? Van der Sar mısın Manchester'ın eski kalecisi? Yoksa Oliver Kahn mısın? Yoksa sen nesin ya? Neuer misin kardeşim? Alex mi? Allah, iki tane Alex var. Noam attım. Noam müthiş bir gol. Bravo. Oha! Oha, hareketi gördünüz mü lan? Nasıl yaptı onu? Oğlum harbiden bu hareketleri görünce bunu nasıl yaptılar lan diyesim geliyor ya benim her seferinde. Çok dediysem de kusura bakmayın ama gerçekten bunları nasıl yaptınız yani? Tamam ben de bazılarını yapıyorum da. Yani bunların hepsi gerçekten şans abi ya. 40 yılda bir olur işte arkadaşlar insanın başına. O da 40 yılda bir insanların başına gelecek şeyleri toplayıp video yapıyorlar. Yani inanılmaz. Baksana bak bak bak. Ama ölmediler. Abi bir tane attı adam ağzımı lafa soktu, şey yaptı yani konuşamıyorum ya o derece arkadaşlar. Ya varın siz düşünün durumun ehemmiyetini yani. <clears throat> Yeter ben. Manyak ettin lan zaten. İkiye düşürüldü bunu kullanmak hakkı. Bak şimdi patlatacak onu, patlattı. Efsane bro. Aimbot ha. Geliyor geliyor. Tuttu valla. Kaç kaç kaç. Ya böyle şeylerin devamını da görmek istiyorum ya. Bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda böyle bir haftaya falan sizlere kendi en iyi anlarımı derleyip topladığım bir video yayınlayacağım. Ama o videoya like bekliyorum. Bak gerçekten inanılmaz şeyler oldu çünkü. Bu güzel anları sizler için derleyip toplayacağım bir video gelecek arkadaşlar. Sabırsızlanın bence. Çünkü gerçekten 10 numara oynayış göreceksiniz. Bu sefer benim en iyi anlarımı izleyeceksiniz. Ben montajlayacağım falan fistan. O video gelecek yakında. Ama şu videoyu ilk 10.000 atın arkadaşlar. Hala atmayanlarınız var bakın. Oradan bakayım. Vallahi var hocam, yakaladım. Vallahi like atmadım. Bak atar mısın lütfen, rica ediyorum. Attın mı? Tamam. Kralsın. Kral ve kraliçesiniz. Teşekkür ediyorum. Abi oradan geldi. Aa, vursana geri zekalı vur. Aa, mal işte bak kaybettiler ki onlar. O diğer tarafın kırıldı galiba, anlamadım tam gerçi ama neyse ya. Öyle olması lazım. Yoksa garip bir şey yok yani. Of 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 mükemmel. Bir nebze de olsa gaza getirebilmişimdir ve bu şeyden sonra umarım hepimiz güzel güzel kupalar kasarız. Sizleri seviyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu akşam saat 8.30'daki yayına gelmeyi de unutmayın efendim. Sizleri seviyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.